Oni-chan, ben Hawk Moth. Lila Rossi'yi bulman ve sevdiğine bir daha asla yaklaşamayacağına emin olman için sana güç veriyorum. Adrien Agreste ona karşı temkinli olmak için çok masum. Tabii ki sen görevini yerine getirme diye Uğur Böceği ile Kara Kedi'yi ikna edecek. Bu yüzden saflıkları için onları cezalandırmalı ve mucizelerini bana getirmelisin.
Evet Hawk Moth. Evet Adrien. Ben Oni-chan. Sen ve ben birbirimiz için yaratıldık Adrien.
Kagami.
Seni sana zarar vermeye çalışan herkesten koruyacağım. Seni Layla'dan koruyacağım.
O tehlikeli değil. Sadece dikkat çekmek istiyor.
Bence dikkatini hak etmiyor. Hak ettiği şey ceza.
Kagami, hayır!
Şimdi dönüşebilir miyim? Evet Marinette. Ha?
Vay canına, peşinde bu kızlar varken çok yakında birbirleriyle dövüşeceklerdir.
Bir kız arkadaşım yok ki. Black Pençeler!
Layla. Layla Rossi. Ah! Adrian'ın yakınına bile yaklaşmanı yasaklıyorum. Ondan vazgeç yoksa seni ikiye ayırırım.
Adrien mı? Ben Adrien adında birini tanımıyorum.
Bana yalan söyleme.
Üzgünüm ama istediğim şeyi hep elde ederim. Benim hatam değil.
Peki bu kez pes etmek zorunda kalacaksın. Yoksa istesen de istemesen de cezalandırılacaksın.
Sence şanslı adama ne düşündüğünü sorman gerekmiyor mu? <laughs> Hey, sadece yardım etmeye çalışıyorum.
Hadi bu taraftan. Sana ihtiyacım yok Uğur Böceği. Kendimi savunmak için mükemmel bir yeteneğim var benim. Ayrıca bu çirkin boynuzlu kızın Adrian'la hiç şansı yok.
Gerçekten şansa sahip olmadığından emin misin?
Bırak onu!
Koşmanın faydası yok. Nereye gidersen git seni bulacağım.
Akumanı almadan olmaz.